Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar... Ay, bu nasıl bir giriş oldu? Mesela arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kıyafet tasarlıyoruz. Çok güzel kıyafetler tasarlayacağımıza eminim. O zaman hemen tasarlamaya başlayalım. O zaman şuradan şimdi bir küçük yapacağız, bir büyük yapacağız. Önce büyükten başlayalım. Kendime bir giysi yapmak istiyorum. Şimdi bu seferki şöyle olsun. Tamam. Etek değil de pantolon olsun. Aa, ben yazlık bir kombin yapayım. Zaten arkadaşlar Mart ayındayız. Yaz az kaldı yani. Bence ben yazlık bir elbise giydireyim ama elbiseler iğrenç ya. Hiç sevmiyorum ben bu elbiseleri. Bir saniye, dakika şöyle koyayım. Evet. O bu çanta çok yakıştı. Bence buna etek gider. Yok, bu olmadı. Şunu bir deneyelim. Bu da olmadı. Bu oldu. Ama sanki yakaya bir şey lazım. Kolye, bileklik, akıllı saat. Onlara bir bakalım. Kolyeden şu olur mu? Olur. Ama ben pek beğenmedim. Şu nasıl olur? Güzel değil. Keşke buraya yeni giysiler de gelse. Ne güzel olur ya. Bileklik mi daha güzel oldu? Yoksa akıllı saat. Bu akıllı saat bence ama bu tarafta değil de şu tarafta yapayım. Evet. Giysimiz tamamlandı. Şimdi tamam. Aa hayır, ayakkabı koymadık. Ayakkabısız olur mu hiç? Şu mu olsun? Buna önce yazlık dedik ya, sandalet olmalı. Nasıl olur? Yok, erkek şeyi gibi oldu. Hani erkekler kravat takar ya. Evet, çok güzel oldu bence. Tamam diyelim. Şimdi bebek giysisi yapalım. Evet. Şuradan ten değiştirelim. Tamam. Nasıl yapabiliriz? Nasıl olsun ya? Ya da ya çok kötü giysiler koymuşlar. Bir de böyle renksiz renksiz. Bu ne be? Ya bu güzelmiş.
Güzel değil. Çorap koyalım bari. Ama zaten yani bebek bunlar. Şunu bir tamamen nasıl yapalım şimdi? Bunu giyelim. Ya da bu. Tişört yok mu? Bence içlerinin en güzeli bu oldu. Hatırlıyor musunuz? Yeni yeni arkadaşımla bir gün geçirdiğimde ben bebek giysisi yapmıştım. Ve bu kadar yani zorlanmamıştım. Ama şu an niye zorlanıyorum? Hiçbir fikrim yok. Burada arkadaşlar bakın. Böyle elle götürmenize gerek yok. Niye söyleyeyim mi? Bakın böyle tek bassanız da giyiyor. Ama böyle götürmek daha hoş. Ah. Ayakkabı olarak bu ne ya, bu olsun. Aa, hani bebeklerin giysilerinde böyle örnek kurdele olur ya. Öyle düşünürseniz, papyon diye düşünmezseniz bence güzel olur. Ama yani hoş durmadı bence. O yüzden bunu çıkaralım. Çanta tak. Ay çok tatlı oldu. Evet. Bugünkü videomuz bitti arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.